Göz gamın ne demek olduğunu bilseydi, padişah bu acıyı duysaydı, göz gece demez, gündüz demez ağlardı. Gökyüzü yıldızlarla, güneşle, ayla ağlardı. Padişah bakardı tacına, tahtına, kaftanına. Gece demez, gündüz demez ağlardı. Gül bahçesi güzün geleceğini duysaydı, uçan kuş avlanacağını bilseydi, gül bahçesi hem güle hem bülbüle ağlardı. Uçan kuş uçmaktan vazgeçer, ağlardı. Zaloğlu bu zulmü görseydi, ecel bu çığlığı duysaydı, celladın yüreği olsaydı, Zaloğlu savaşa, yiğitliğe ağlardı. Ecel kendine bakar ağlardı. Cellat yüreği taş olsa ağlardı. Tabut içine gireni bilseydi, hayvanda bir parça akıl olsaydı, tabut omuzda giderken ağlardı, bütün hayvanlar ağlardı. Ölüm acılarını gördü bu can, koyuldu böyle ağlamaya. Olanlar oldu, gitti artık gidenler. Şu dünya bir alt üst olsa, ağlasa yeri var. Öylesine topraklar altında kalmış nice canlar.